Antalya'nın Muratpaşa ilçesinde yaşayan, 74 yaşındaki Parkinson hastası, Naciye Van der Straeten, 3 yıldır haftanın 3 günü ara vermeden boks yapıyor. 74 yaşındaki Der Straeten, 10 yıl önce yakalandığı Parkinson hastalığıyla boks yaparak savaştığını söyledi. Tüm Parkinson hastalarına boks yapmayı tavsiye eden Naciye Van der Straeten, Parkinson hastalığının neden olduğu birçok sorunun boks ile ortadan kalktığını söylüyor. Türk asıllı, Brüksel doğumlu Naciye Van der Straeten, ilaç tedavisinin tek başına Parkinson hastalığına yetmediğini, bu sebeple boks yaptığını belirtti.
40 sene Türkiye'de var, 10 sene Parkinson var, 6 sene ilaç tedavisi görüyorum. O ilaç tedavisi çok çabuk gördüm, yetmiyor. Baktık internetten ne yapabiliyorum. Boks buldu. Çünkü boks 10 sene Amerika'da, 20 sene Amerika'da ve 10 sene Hollanda'da yapıyorlar. Parkinson hastalık karşı. Her yaş insanlar Amerika'da 90 o kadar, 80 o kadar kadın erkek boks, yumruksuz boks <laughs> yapıyorlar, maç yapmıyorlar. Ama spor için şey yapıyorlar. Hareket için yapıyorlar. Çok faydalı. Niye? Çünkü sesli bir spor. O da önemli çünkü ses kesinti var Parkinson içinde. Koordinasyon, el, ayaklar, o da var. Mental çalışsın, o da var. Çünkü top yapıyorum, yürüyüş bant yapıyorum. Niye yürüyüş bant? Normal gündüz 3 kilometre yürüyüş bant yapıyorum. Yarım saat içinde benim maksimum timing. Çünkü ateş, kalp ateşler yükselmek lazım, terlemek lazım. O zaman Parkinsonlular beyinden bir eksiklik var. O eksiklik tamamlıyorsunuz. Dopalin, dopalin. 74 yaşındayım. 3 sene, 3 sene yakın. Çok daha iyiyim. Benim mutlu günleri. Çünkü her sabah o savaş başlıyor. Hareketsiz, halsiz, depresyon. Her şey var Parkinson içinde. Ve benim günler kalkacağım, bugün boks var. Hadi hazırla, hadi bak saati, koş koş koş. Bana çok iyi geliyor. Parkinson hastalık tavsiye ediyorum.
Ben burada geldi şey, herhalde tek tek <laughs> Türkiye'de tek tek Parkinson'la benim yaş şey, boks yapan.
Yaşlı kadının antrenmana gelmesi için hava durumunun fark etmediğini söyleyen antrenör Ali Saygılı, Der Strieten'in aldığı izin belgesiyle sokağa çıkma kısıtlamasına tabi olmadığını da dile getirdi.
Naciye teyze yaklaşık 3 yıldır burada boks yapıyor. Tabii benim gibi birkaç tane daha hocası oldu burada Naciye teyzenin. Şu son dönem bu ara ben çalıştırıyorum Naciye teyzeyi. Antrenmanı ben yaptırıyorum günlük. Naciye teyze 3 yıldır haftanın 3 günü 2 saat burada antrenman yapıyor. Ve Geyikbayırı'ndan, Antalya'yı bilenler bilir, Geyikbayırı'ndan geliyor her gün taksiyle geliyor ve gidiyor. Ve bunu gelmesine engel herhangi bir sebep yok. Yağmur, kar yağabiliyor oraya. Hiçbir şekilde antrenmanı aksatmıyor. Çünkü aksatmaması lazım, sağlık açısından boks yapması lazım. Tabii doktor kontrolünde, hatta bu pandemide dolayı 65 yaş üzeri yaşlıların sokağa çıkmasında kısıtlama vardı. Mesela Naciye teyzenin sağlık ocağından aldığı bir kağıtla buraya gelip gidebiliyor rahatlıkla. Çünkü bunu tedavi olarak gördükleri için bu egzersizleri, antrenmanları herhangi gelip gitmesinde herhangi bir sakınca yok. Bravo. Bravo bu.